Kesinlikle bunun hukuksuz bir tutuklama olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bugün tutukluluk halinin devamına gerekçe olarak gizli tanığın gelmediği ifade edildi ara kararında. Gizli tanık gelmemiş değil, gizli tanık gelmek istememiş. Çünkü gizli tanığı getirme görevi mahkemenindir. Zorla getirme kararı verme yetkisi vardır ve bundan sorumludur aynı zamanda. Hukuk güvenliğinin maalesef ne kadar ortadan kalktığını bize bugün bir kez daha göstermiştir. Üstelik duruşmayı iki ay sonrasına bıraktı. Yani o kadar kolay değil insanları aylarca, yıllarca cezaevinde tutmak. İşte hukuki zemin ve siyasi zeminin oluşmasının gerekliliği, demokratik bir toplum için olmazsa olmazdır dediğimiz mesele tam da budur. Sevgili Sevtap Akdağ siyaset yapıyor, adresi belli, kimliği belli ve DEM Parti'nin eş genel başkan yardımcısı. Bu doğrudan siyasi çalışmalara ve demokratik siyasete müdahaledir. Bunu kabul etmiyoruz ve Sevtap Akdağ arkadaşımızın bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Dosyanın içeriği tamamen uyduruk, deliller e, mesnetsiz, e, tanıklar e, ifadelerinde tekrar hatırlamıyorum, bilmiyorum demesine rağmen bugün Sevtap tahliye edilmedi. Sevtap'ın tutukluluğunun devamı kesinlikle kabul edilemez. Biz buradan tekrar ifade edelim. E, partimizin, DEM Parti'nin eş genel başkan yardımcısı, e, emekten sorumlu eş genel başkan yardımcısına yapılan bu uygulamayı, Halkların Demokratik Kongresi'ne dönük operasyonları, kent uzlaşısına dönük bu yaklaşımları, yani bizim birlikte mücadele zeminlerimize olan bu saldırıları kesinlikle kabul etmiyoruz. Birlikte mücadelemizle bunların da üstesinden geleceğiz. Umudumuzu kaybetmiyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.